Kibri olmayan, çok kültürlü, çok halktan bir aktördü. Aynı zamanda da kendi sanat dünyasının mutlaka derneklerinde görev alan, vakıflar kuran bir insandı. Biz kendisiyle Türkiye'deki bu motosiklet meselesini birkaç kez konuştuk. Bir araya geldiğimizde ben dedim ki Engin abi, bu arkadaşlar büyük kaos yaratıyor. Yani bunlar sağdan, soldan, yandan, arkadan her yerden geliyorlar. Kaldırımlarda bile gidiyorlar. Hiç hız kesmiyorlar. Aman abicim dikkat edelim, karşıdan karşıya geçerken e, böyle bir saçma kazaya uğramayalım diye konuşmuştuk. Ve bu olayı ben öğrendiğim zaman yaşadığım şok şuydu. Biz sanki gelecekte başımıza gelen bir şey tartışmışız. Şu anda Türkiye'de büyük bir motosiklet kaos meselesi var. Evet, insanların ekmek parasıdır ama diğer insanların da yaşam durumudur. İnsanlar yaşamak ister. Ve kalkıp şimdi Türkiye'nin en önemli, sinemanın romantik döneminin en önemli jönünü aldı aramızdan götürdü. O yüzden benim bütün şeyden istediğim, devletin İçişleri Bakanlığı'ndan da, Trafik İdaresi'nden de istediğim ve arzuladığım, arkadaşlar şuna bir düzen getirin. Bunlar için ayrı bir takım yönetmelikler mi çıkarırsınız, başka bir şeyler mi yaparsınız? Ya da bunları caydırıcı olacak bir takım yaptırımlar mı yaparsınız? Bunları yapın. Çok can yanıyor, çok olay görüyoruz. Kadın, erkek, özellikle yeşil ışık yandığında karşıdan karşıya geçmek isteyen yaşlı insanlara bile fırsat vermiyorlar. Çok tanığı olduğum için Şişli'de yaşayan bir vatandaş olarak özellikle bunu bütün vatandaşların da bilgisine ve dikkatine sunuyorum. Bu motosikletlerin bir derneği varsa ya da bunların bir şeyi varsa, evet ekmek parası kazanıyorsunuz, eğer evet kuryesiniz, evet diğere hızla yetişmek istiyorsunuz arkadaşlar, ama bir yandan da insanlar yaşamak istiyor. O yüzden de e, buna bir çare bulmak lazım. Engin abimizi aramızdan aldı. Devri daim olsun. E, Türk sinemasının çok önemli devrinin çok önemli bir e, ferdi gitti. Tarık Akan abimiz gitti. Başka bir takım insanlar gitti. O yüzden de biz sanatta zaten zor yetiştiğimiz ve yetiştirdiğimiz insanları korumalıyız. Böyle eften püften olaylarla kaybetmemeliyiz. Ben Engin abinin bu şekildeki aramızdan ayrılışını hazmedemiyorum. Ve bu çok acı bir şeydir ve halkımızın başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun, devri daim olsun, Allah rahmet eylesin abimize.